Zişan vallahi ehliyetimi aldım. Arabayı ver de Kırşehir'e gideyim geleyim hadi la.
Arabayı sanki ehliyet sürecek Hira. Aha sana kontak, aha sana araba. Sen bu arabayla 2 saatte Kırşehir'e varamam.
Vallahi varırım, giriyorum iddiasına.
Giriyorum iddiasına, beni arayacaksın 2 saatte varım.
Tamam hemen.
Tamam hadi git kız, git bir arabaya.
Tamam. Zişan vallahi geldim, Kırşehir'deyim Zişan, kaza da yapmadım. Geldim.
Ula yavrum vallahi helal olsun Hira. Sen 2 saatte gittin. Ama 2 saatte geri gelemen.
Tamam Zişan, sana inat 2 saatte geldiysem 2 saatte de geri gelirim ben.
Ula yavrum sen nerede kaldın? 2 saatte geleceğim dedin. 2 aydır gelmedin yavrum la.
Ya bu arabaya 5 tane ileri vites koymuşlar, bir tane geri vites koymuşlar. Sen bana geri geri gel demedin mi? Ben bir tane vites geri vitesiyle nasıl geleyim ben? İnsan 5-6 tane koyar şuraya.
Allah öldürdün beni. İn aşağı yavrum in Allah'ını in git. Git, git, git.